Zayıflamaya ya da kilo verdikten sonra tekrar kilo alımına sebep olan kök inançlardır. iki yaşından sonra öğrendiğimiz ilk bilgiler kök inançlardır. Çocukluk ve yetişkinlikte bu kök inançların üzerine diğer inançlarımızı inşa ederiz. İnançlarımız da duygu, davranış ve beden şeklimizi oluşturur. Örneğin kilolarım genetik, kilolu olduğum için güçlü ve sağlıklıyım. İnce beden zayıf ve kırılgandır gibi inançlar beden hakkındaki olumsuz kök inancın uzantısıdır. Peki kök inanç değiştiğinde ne olur? Kök inancın uzantısındaki diğer tüm inançlar da değişmiş olur. Davranışlar duygu ve inançların uzantısıdır ve kilo alıp vermeye sebep olurlar. İnançların uzantısı da kök inançlardır. Beslenme, gıda, öğün, beden, şişman beden, hareket ve hareketsizlik hakkındaki kök inançlar değiştiğinde tüm inançlar da istem dışı değişmeye başlar. Böylece kişi kilo verir ve verdikten sonra da bir daha kilo almaz. Kök inanç değişimi, farkındalık, yüzleşme ve kodlama içeren sözel telkinler barındırır. Farkındalık içerikleri kök inancınızın tanısını, yüzleşmeler olumlu ve olumsuz olan kök inancın nötre dönüşmesini, kodlama içerikleri ise yeni ve doğru kök inançların kodlanmasını sağlar. Kök inançlarınızda hareket olumlu, hareketsizlik olumsuz, beden olumlu, beslenme, öğün, gıda nötr, şişman beden ise olumsuz inanca dönüştüğünde kilo vermeye ve verdikten sonra alınmamasına sebep olur. Kök inanç telkinleri zayıflamanıza ve kilo almamanıza neden olacak etkide hazırlanmıştır. Kök inançlarınızı değiştirerek beden şeklinizi ve yaşamınızı değiştirebilirsiniz. Başlamaya hazır mısınız?